Herkese merhaba, Ekspres göğüs antrenmanımıza hoş geldiniz. İlk olarak yüzüstü başlıyoruz. Dirsekler çaprazlarda, parmak uçları hafif birbirine doğru bakıyor. Burada dirsekleri büküp üst bedeni yere yaklaştırıp tekrar kaldıracağız. Bu şekilde başlıyoruz. Dirsekler hiçbir zaman tamamıyla gergin kalmasın. Hep hafif bükülü tutalım dirsekleri. Ağırlığı eklemlerdense kaslarda tutmak için. Bu şekilde devam edin. Süper.
Just you, lost in the moment, lost in the moment. Nowhere left to run. Oh, trying to bide our time, we know it's all done. Take about you win. Oh, swam against your tide, it keeps pulling me in. We fight and we fall, can we rise through it all till we find what we want? Then we lose it all again. Your touch on my skin, pull me close, take me in. Just me, just you.
İkinci hareketimiz için hemen dizlerin üstüne oturuyoruz. Eller başın arkasında. Dirsekleri başın önünde birleştirip tekrar yanlara doğru açacağız. Dirsekleri birleştirdiğinizde iki dirsek de birbirine bastırsın olabildiğince. Sonra yanlara doğru sırt sıkıştırarak kolları açın ve başlayalım.
Though I've tried, I just keep falling all over again. And our hands are tight, can't fight it. Can we go through this again? We fight and we fall, can we rise through it all till we find what we want? Then we lose it all again. Your touch on my skin, pull me close, take me in. Just me, just you, lost in the moment, lost in the moment. You got me lost in the
Buradan hemen dirsekleri ve avuç içlerini birleştirip birbirine bastırarak gözün hizasına kadar yukarı kaldırıyoruz. Sırt dik, karın içeride kalsın bunu yaparken ve başlayalım kuvvetli kollarla.
So many roads to go before the dawn. Just take my hand, don't let us come undone. You may not see the glow, see the glow, but I see it shine. Keep holding on, cause we're too far from done. And I know you could be the one. Cause we all live for the love, we all live for the love. Even though we've only begun, we give it all for the love. I'm out on the line, praying that our stars align. Until I'm yours and you are mine. I put my heart on the line. I'm out on the line, and I know that I'll be fine. Until I'm yours and you are mine. I put my heart on the line. I put my
Buradan şınav pozisyonuna geleceğiz. Dizler yerde. Dirsekleri bedene paralel bir şekilde geriye doğru bükerek üç aşamada göğsü yere doğru yaklaştırıp tek seferde yukarı doğru kaldıracağız üst bedeni. Dizleri yerde ya da yukarıda da tutabilirsiniz. Başlayalım.
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was all around. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me.
Ve tekrar dizlerin üstüne oturuyoruz. Avuç içleri ve dirsekler birlikte Prayer Pulse'da olduğu gibi. Bu sefer dirsekleri hep yukarıda tutarak alt kolu ileri doğru, yukarı doğru açıp tekrar geri getireceğiz. Unicorn Press'le devam.
Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares to
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to.
Son hareketimizde dirsekleri doksan derece bükülü bir şekilde yanlara doğru açıp sırtı sıkıştırdıktan sonra tekrar dirsekleri ve avuç içlerini birleştirip yukarı doğru kaldırıyoruz kolları. Bir tane kaktüs, bir tane prayer pulse'la devam.
Be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy.
Harikasınız. Çok teşekkürler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.
When there's no hope loving for you who saw me before I knew.